Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimde sizlerle birlikte iki bin yirmi dört yılına başlamamızla birlikte birçok kullanıcının merak etmiş olduğu iki bin yirmi dört yılında yani günümüzde iPhone X alınır mı? Özellikle bizlere sunmuş olduğu işlemci, ekran ve kasa yapısı itibariyle dönemin en parlak cihazlardan birisi olan, özellikle yalnızca Apple bünyesinde değil, aynı zamanda tüm cep telefonlarında, yani iPhone ve Android cihazlarda ve tüm dünyada yankı uyandırabilecek yeni bir teknoloji çağıyla birlikte hayatımıza girmiş olan iPhone X bizlere iki bin yirmi dört yılında nasıl bir performans deneyimi sunuyor? Özellikle rakiplerine oranla iki bin yirmi dört yılında çıkması planlanan Android cihazlarla ve diğer iPhone cihazlarla kıyasladığımız zaman iPhone X bizlere neler sunuyor? iPhone X'in kullanmış olduğumuz performansına dayalı olarak uzun kullanım performans durumu, işlemci, ekran ve kasa yapısı gibi çeşitli performans özelliklerini incelemiş olduğum bir video serisiyle de karşınızdayım. Özellikle aranızda yeni bir iPhone X almak istiyorsanız yenilenmiş veya ikinci el sitelerinde bulabileceğiniz iPhone X hakkında tüm performans özelliklerini incelemek üzere hazırsanız hemen içeriğimize geçelim. Ve dostlar, iPhone X'in sunmuş olduğu işlemci yapısıyla başlamak istiyorum. A on bir Bionic çipe baktığımız zaman şu an günümüzde hem sosyal medya kullanımının ağırlıklı olduğu hem de günlük işlerimiz için kullanabileceğimiz, bizlere uzun vadeli performans sunabilecek güçlü bir işlemci yapısında iki bin yirmi dört yılında da halen koruduğunu belirtmek istiyorum. iPhone X'in sunmuş olduğu A on bir Bionic çip günümüzde hem sosyal medya kullanımının yoğun olduğu hem de F P S oyunlarında orta ve yüksek grafik ayarlarında akıcı bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız ve aynı zamanda günlük işlerin içinde telefonla çağrı yapmak, mesaj göndermek gibi kullanabileceğiniz kamera performansı anlamında da işlemci performansına baktığımız zaman A on bir Bionic çip bize gayet alabileceğiniz ideal bir iPhone olarak karşımıza çıkmakta. Dostlar, iPhone X serisinin sunmuş olduğu ekran ve kasa yapısını incelediğimizde her iPhone serisinde olduğu gibi iPhone X'i de elinize alır almaz premium bir cihaz tuttuğunuzu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. iPhone serilerinin kalitesinden anlaşılacağı üzere iPhone X'in de oldukça premium bir malzeme yapısı olduğunu söyleyebilirim. iPhone X'in sunmuş olduğu ekran yapısına baktığımız zaman O L E D ekran teknolojisiyle birlikte günümüzde yoğun gün ışığı altında bile oldukça akıcı, yani renk ve kontrast aralıklarına baktığımız zaman parlak görüntü deneyimi sunuyor. Ve bu sayede iPhone X'in sunmuş olduğu ekran performansına baktığımız zaman bizlere iPhone on bir veya diğer iPhone X R gibi L C D ekran teknolojisi kullanan diğer iPhone cihazlar oranla iPhone X O L E D ekran teknolojisine sahip ve günümüzde de en iyi şekilde kullanım süresi ve performans sunabilecek bir yapıda hem ekran hem de işlemci yapısı olarak karşımıza çıktı. Dostlar, iPhone X serisinin sunmuş olduğu kamera performansına baktığımız zaman gün ışığının yeterli olduğu alanlarda çok kaliteli renk ve kontrast aralıklarına sahip fotoğraflar çekebilmeniz mümkün. Tabii ki gece ışığında veya oda ışığının yeterli olmadığı alanlarda fotoğraf kalitesi ve video kalitesi düşse dahi günümüze bile çıkması planlanan Android cihazlara oranla iPhone X serisinin sunmuş olduğu kamera performansı çok çok daha iyi bir performansı sonuçlar çıkartıyor. Ve iPhone X serisinin sunmuş olduğu kamera performansı hem arka kamera özelliklerine özellikle baktığımız zaman çok kaliteli sonuçlar çıkartıyor. Özellikle kamera performansının ağırlıklı olduğu veya bir içerik üretici için bu cihazı kullanmak istiyorsanız iPhone X serisinin sunmuş olduğu kamera performansından da bir hayli memnun kalacaksınız. Özellikle portre modu fotoğrafçılığında hem iPhone serilerine oranla iPhone X serilerinde çok akıcı ve kaliteli sonuçlar çıkardı. Ve dostlar, iPhone X serisinin sunmuş olduğu batarya performansına baktığımız zaman tabii ki dostlar iPhone cihazların geneline baktığımız zaman Android cihazlar kadar uzun kullanım süresi ve performans süreleri sunsa dahi batarya performansları bir o kadar da dezavantajlara sahip. iPhone X serisi her ne kadar O L E D ekran teknolojisi barındırsa dahi pil sağlığımızın yüzde doksan ve orijinal olduğu durumlarda bataryamızın ortalama yedi saatlik bir kullanım süresi sunuyor. Özellikle baktığımız zaman bu süre içerisinde çok fazla dışarıda geçiren bir kullanıcısınız ve cihazı çok fazla şarj etmek için yeterli kadar vaktiniz yoksa iPhone X serisinin sunmuş olduğu batarya performansı bizlere ortalama bir kullanım sunacak. Yani bu demek oluyor ki siz bu cihazı dışarıdan rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Ancak iPhone cihazlarının geneline baktığımız zaman dostlar ne yazık ki batarya performansları Android cihazlar kadar uzun performanslı olmuyor. Ancak ortalamaya baktığımız zaman iPhone X serisinin sunmuş olduğu batarya performansı için ortalama bir kullanıcı için rahatlıkla bir günü çıkar. Ve dostlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. altmış dört gigabaytlık bir depolama alanı artık günümüz için yeterli bir depolama alanı değil. Sizlere tavsiyem yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı gigabayt ve daha üstü depolama alanına sahip bir iPhone modeline veya Android cihazı yönelmek. Bu cihazlara baktığımız zaman altmış dört gigabaytlık depolama alanı ne yazık ki artan uygulama içi güncelleştirmeler ve iOS ve Android gibi yazılım güncellemelerle birlikte artık dayanılmaz. Yani artık yeterli bir depolama alanı olmuyor. O yüzden daha uzun kullanım süresi ve performans için yüz yirmi sekiz ve üstü depolama alanına sahip iPhone veya Android cihazlara yönelmeliyiz. Ve dostlar iPhone X serisinde bulunan güncelleme desteğine değinmek istiyorum. Tabii ki iPhone X serisi iOS on yedi güncellemesi ne yazık ki bu sene almayan cihazlar arasına girdi. Ancak iPhone X serisi için bu saatten sonra bu cihaz alınmaz, kullanılmaz tamamen yanlış. iPhone X her ne kadar iOS on yedi güncelleme desteği almasa dahi sunmuş olduğu iOS on altı güncelleme desteği ve uygulama içi güncelleme desteğiyle birlikte bizlere daha uzun kullanım süresi ve performans sunuyor. Yani iPhone X serisine şu anda uygulama içi güncelleştirme desteği gelmeye devam ediyor. Ve bu demek oluyor ki iPhone X serisi ortalama olarak dört yıllık daha bir kullanım süresi bizlere sunabilecek kapasiteye sahip. Özellikle iPhone X serisinin sunmuş olduğu kullanım süresine baktığımız zaman fiyat ve performans odaklı olarak kendi için alabileceğiniz en uygun iPhone modeline bakıyorsanız iPhone X serisinin sunmuş olduğu fiyatı ve performans aralığına baktığımız zaman alabileceğiniz en iyi iPhone cihazı olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle O L E D ekran teknolojisi, yeni nesil ekran ve kasa yapısına baktığımız zaman A on bir işlemci performansı ile birlikte bizlere uzun vadeli performanslı sonuçlar çıkartabilecek ve günümüzde de artık iki bin yirmi dört yılında çıkması planlanan Android cihazlardan bile daha kaliteli ekran ve kasa yapısı olduğunu bizlere karşımıza çıkmakta. Ve dostlar geldik de burada bir içeriğimizin sonuna. Tam ortada çıkan tuşa tıklayarak tam ucuz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek bir video içeriğiniz varsa yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte sorulara cevaplamak üzere bekliyor olacağım. Farklı videoda farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And